Selam arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz? Biz de yürüyüşe çıktık. Şöyle biraz yürüyelim bakalım. Belki arkadaşa doğru gideriz Yurdagül'e mi? Orada bahçesine bakayım bir ne var ne dikmiş, ne yapmış o da. Ah, suyun üstü ne olmuş. Yaz hali başka. Her yer yemyeşil, cıvıl cıvıl. Arkadaşlar biz geldik. Arkadaşımın oraya da kendisi yokmuş evde. Münih'e gitmiş. Telefonu açtım, al dedi fideyi biraz kendine. Ben de şimdi azıcık bir şey alayım, ondan sonra gideceğiz. Bahçesi de burası. Bura bir aya kadar yemyeşil olacak. Hadi bakalım ben az alayım da çıkayım. Şöyle bir çekeyim size arkadaşlar, gittik. Arkadaşım yoktu, marul fidesini az bir şey aldım. Eve giderken dedim biraz da buraları çekeyim size. Şöyle. Schloss'un orası. Burada bizim belediyemiz. Biz gidiyoruz şimdi. Bizim Zeyno suyu görse var ya. Arkadaşlar eve gitmeden markete girmeden olmaz yani. En iyisi bir markete girek, ondan sonra da eve. Şimdi alacağım bir şey yok da öyle bir girelim. Hemen yolumuzun üstünde zaten.
Çiçeklerimiz dolmuş. Cıvıl cıvıl. Hadi arkadaşlar biz az kaldı evimize. Yorulduk, azıcık şurada oturacağız. Muhtarlığın orada değil mi? Muhtarlık mı derler Türkiye'de, ne diyorlar Gemeinde. Evet. Hadi bakalım, geldim bir hemen şunları bahçeme dikeyim. Bir de gülüm bak şu kadar bir şey aldım. Fideni. Sağ ol, Allah razı olsun. Zaten yerim şurada az bir şey yer var, oraya dikeceğim. Hadi bir dikeyim. Marulun biberin oraya dikeceğim. Biberin orada iyi oluyor marul.
Arkadaşlar bugün yine bahçeye gireceğim. O gün yağmur yağdı. Bahçeyi bıraktım çıktım içinden. Bugün gireyim biraz bir şeyler yapayım. Salatalığımı neyim bir açayım üstünü. Şu taşlar yerine yapacağım. Ondan sonra. Şimdi alışverişe gideceğim. Alışverişten geldikten sonra bahçeye gireceğim. Yazık bahçe bir sıcağı görmüyor ki. Az bir güneşi görüyor. Ondan sonra yağmur, soğuk. Hadi bakalım bir. Hadi gel biraz da Netto'ya girelim işte. Orada unuttuk, çekmedik beni. <laughs>
Yan yana var zaten.
He, ikisi yani. Netto'ya çok gelmiyorum ki, Penny'e gidiyoruz çok. Burada bizim Netto'muz.
Zepse kalmamış.
Evet, zepse kalmamış. Netto'da zepse kalmıyor. Ne varsa hemen bitiriyorlar. Arkadaşlar bakın ben bahçeye girdim şimdi. Burayı biraz düzenleyeceğim. Şu taşları şu karşıya geçireyim. Üstüne çiçeklerimi koyayım. Bir de çapa yapayım bahçeme. Hadi bakalım bir bana kolay gelsin. Hadi biraz sulayalım bahçemizi.
Sen niye öyle yaptın?
Biberlerimiz biraz kendine gelsin. Arkadaşlar bakın bahçemizi hallettik, suladık, ilaçladık, bitirdik. Orada da görümcem de otları şey yapıyor, temizliyor. Ben de şimdi yanına gideceğim, temizleyeceğim. Hadi bakalım bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomda böyle olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Hadi.